Lamif Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Yakın gelecekte sizi ne bekliyor? Şöyle bir bakalım. Ben bunları kardım, bir de karşınızda karıyorum. Kolektifte benimle uyumlanan arkadaşlarım yakın gelecekte neler bekliyor? Tılsım dörtlüsü, Ay, Asa altılısı, Yıldız. Bunları şöyle sizin göreceğiniz şekilde ayarlayalım. Kupa şövalyesi, Kader çarkı, Değnek prensi ve Güneş. Aa, yıldız ve güneş harika. Şundan da destek alırız. Şimdi kaybetmek istemediğiniz, sahip olduklarınızı kaybetmek istemediğiniz, e, ulaşmak istediğiniz hayallerinizin olduğu bir dönem yaşıyorsunuz. Şimdi kadersel plandan bu, e, bu e, beklediğiniz bir durum, konu, kişi, para, e, mevki her neyse bu kadersel planda zaten var. Yani olmuş. Sadece olmasını bekliyorsunuz. Ve gelecek, bu teklif size geliyor. Bunu değerlendiriyorsunuz ve büyük bir kazanç. Yani başarı e, elde ediyorsunuz. Maddi, manevi bir başarı. E, burada siz kendi yeteneklerinizi konuştur, konuşturduğunuz ya da konuşturacağınız bir döneme giriyorsunuz. Bakın yıldız ve güneş, hayallere kavuşmak. Yani bütün bu plan e, zaten siz daha e, doğmadan sizin e, hayat planınıza yazılmış olan bir şey. Kadersel plandan hayatınıza geliyor. Şimdi sizin yapmanız gereken durup bunun ne, bu neyse sizin hayatınızda, bunu genel olarak açtım. Bu her neyse, buna, bu geldiğinde, bu teklif, olay, konu, kişi geldiğinde buna sahip çıkmak, kaybetmemek, kaybetmemek için sahip çıkmak. Ama e, yani akışta kalmak, bunu olması için bir şeyler için uğraşmamak, yani yani arkasını aramamak, e, kendini zorlamamak. Akışta kalırsanız zaten olacak. Yani akışta kalmak çok önemlidir arkadaşlar. Çünkü hele ki kadersel planda zaten olmuş. Akışta kalmayıp bunu oldurmaya çalışmak o, o akışı bozuyor. Bunu unutmayın. Bu her konuda böyle. Ama çok güzel, bakın görüyor musunuz? Kendinizi başarınızla ifade ediyorsunuz. Hayallerinize kavuşuyorsunuz. İlahi plandan çok güzel bir e, oluş oluyor. Ya bayıldım, çok güzel, harika. Yani şuna da gerek kalmadı. Bazen e, yedek kartla e, bakıyoruz ne olduğuna. Burayı toplayalım. Şimdi biraz detay detaylara bakalım. Evet, şimdi diyelim ki kolektifte benimle uyumlanan arkadaşımın iş hayatında, iş, kariyer, para konularında e, onu neler bekliyor? İş, kariyer, para. Şöyle de yapalım biraz.
Bakalım sizi ne bekliyor? Asa Kralı. Oo, savaş arabası. Asa ikilisi. Kupa onlusu. Çok güzel. Şöyle. Değnek yedilisi. Tılsım kralı. Asa kralı, tılsım kralı. Krallardan gidiyoruz. Çok güzel. Oo, değnek üçlüsü. Harika. Çok güzel. Ve tılsım altılısı. Şimdi sevgili arkadaşlar, şu değnek yedilisi bize ne demek istiyormuş? Hmm. Şimdi iş kariyer konusunda bakın bir meydan okuma var. Ama kime meydan okuyacaksınız? Kendinizle mi e, mücadele ediyorsunuz? Kendinizle mi yarış halindesiniz? Hani her zaman bir skala koyarsınız. İşte ben bu yıl, bu hafta şunu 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 yapacağım. Böyle bir şey de olabilir. İş yerinde birisiyle ya da patronunuz, yani bu insanlar patronunuzsa ona karşı kendini göstermek. Hani bak gördün mü ben neler yaptım, işte bakın başardım. E, e, mesela bazı iş yerlerinde hedef koyarlar ya, aylık, e, haftalık vesaire. İşte şu e, satışı yakala, şu kotayı, şu satışı yakalamanız gerekiyor ya da bankalarda işte şu kadar müşteriye kredi vermeniz gerekiyor gibi gibi. Siz de kendi hayatınızda illa bu e, siz home office'te çalışıyor olabilirsiniz. Kendi kendinize bir kota koymuş, bir e, skala belirlemiş olabilirsiniz. Bakın burada hedefinize ulaşıyorsunuz. Hak ettiğiniz parayı da alıyorsunuz, mutluluğa da kavuşuyorsunuz. Sadece burada sizin bu maddi konuda bir e, inanca ihtiyacınız var. Cesarete, başarabilirim cesaretine inancınız olması gerekiyor. Bunu yaptığınız zaman, korkmadığınızda, cesaretle adım attığınızda e, bu hedeflere ulaşıyorsunuz. Yani mesela bu videoyu dinledikten itibaren iki hafta içerisinde e, önemli bir, ne derler ona, mesafe kat etmiş olacaksınız hayatınızda. İşte başarıya ulaşacaksınız, paranızı kazanacaksınız, belki prim alacaksınız. Benim gibi video çekenler bunun e, maddi getirisini e, alacaklar. Bu arada bunu söylemişken şunu söyleyeyim, lütfen beğeni yapıp yorum yazar mısınız? Ve abone olur musunuz? Çünkü ben de kanalımın büyümesini istiyorum. Eğer kanalım büyürse inanın daha sık çekeceğim gerçekten. <laughs> Yani bu da benim motivasyonum olacak. Anlatabildim mi? Benim e, itiş gücüm olacak. Ya burası çok güzel. Para konusunda hak ettiğiniz paraları alıyorsunuz. O kadar güzel ki kupa onlusu, tılsım altısı, hak ediş. Muhteşem. Özellikle Haziran ayında e, hani e, pik noktası derler ya, zirve olacak e, konu Haziran ayında bu, yani bu ileriye yönelik sağlam temelli konu Haziran ayında en güzel yerleri, e, en güzel e, noktaya ulaşacak.
E, iş, kariyer, para konusu böyleydi. Yani burada siz kendi durumunuza göre e, alın. Mesela atama mı bekliyorsunuz, o olacak. E, işte terfi mi, o olacak. Bu şekilde düşünün lütfen. Ben biraz unutuyorum, kusura bakmayın. Şimdi geldik ilişkilere. Aşk, ilişkiler. Bu konuda beni kolektifte beni dinleyen arkadaşımı, arkadaşlarımı, kadın erkek fark etmez. Ne bekliyor? Ne bekliyor? Tılsım sekizlisi çok iyi. Tılsım dörtlüsü güzel. Asa kraliçesi. Hmm. Kupa altılısı. Yine şöyle düzeltelim. Biraz yamuk oluyor herhalde benim ya. Neyse, benim tripodum öyle. O yüzden ben beni böyle idare edin. Düzelteceğim de uğraşırken iyice bozabilirim. Bir şeyi var, sıkıntısı var o tripodun da. Artık böyle idare edeceğiz. Kule. Hmm. Anladım. Kılıç Prensi. Aşıklar. Ya güzel açmıştık. Niye böyle gitti <laughs> bilmiyorum. Şimdi sevgili arkadaşlarım, aranızda e, büyük bir çoğunluk, bakın üçüncü kişilerden kaynaklı olarak e, dedikodulara maruz kalabilir. E, aranızda söz savaşı olabilir. Bir e, nasıl denir? Yani bir yanlış anlama da olabilir ama gerçekten de üçüncü bir kişi olabilir. Yani bunu o şekilde de dinleyin. E, kupa altılısı. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Bir kısmınız da daha önce yaşadığı sıkıntılardan, dedikodulardan, kayıplardan kaynaklı olarak neredeyse aşka tövbe etmişken biriyle tanışacak olabilir ve bu hani öyle bir kişi ki beklediğime değdi, çok şükür geldi, böyle bir kişi olacak olabilir. Şimdi yine bir kısım şuna dikkat etsin. E, maddi açıdan güçlü olan taraf dikkat etsin. Diğer taraf e, maddi açıdan güçlü olan kişiye e, aşk olarak değil de maalesef parası için yanaşacak, yanaşmak isteyecek olabilir. Buna mutlaka dikkat edin. Evet, şimdi bu e, herkes kendi durumuna göre alsın. Şimdi şuraya bakalım. Şimdi benim buna ihtiyacım oldu. Bakalım kule. Kule hem bir yıkımdır, e, bazen de devrimdir. Şimdi Kılıç Prensi şu ikisi çıktığı için ben e, geçmişteki partnerlerin dedikodu yapacağı, yapma durumunu da söyleyebilirim. Yani siz kim ayrıldıysa sorun değil ama diğer taraf e, bu tarafla ilgili, beni dinleyen arkadaşımla ilgili ya işte şöyleydi böyleydi, hani işte atıyorum e, cimriydi, e, iletişimi yoktu, şöyle böyle bir sürü şey söyleyecek olabilir. Asılan adam, tılsım yedilisi, değnek üçlüsü, Ve tılsım ikilisi. Şimdi bakın bunları açtığımızda da şöyle bir e, kule başka bir anlama daha büründü. Yine beni dinleyen arkadaşlarımın e, büyük bir kısmında şöyle bir şey var. Geçmişten bir kişi, şu demin söylediğim şikayetleri yapan bir kişi e, sizinle ilgili bakış açısını değiştirip daha sağlam bir adım atmak için çok yakın zamanda. Şimdi sizin enerjinize göre bu iki saat olur, iki gün olur, iki hafta olur, iki ay olmaz. En fazla iki hafta içerisinde size bir geri dönüş yapacak. Yani diyecek ki ya evet ben senden, senin az konuşmandan, beni yanlış anlamandan, dinlememenden, cimriliğinden, yani bu para cimrisi olur, sevgi cimrisi olur, her şeyden şikayet ediyordum ama ben anladım ki aslında sen, bende de hata varmış. Senin seni şu an daha iyi anlıyorum deyip bir nasıl denir, bir bakış açısı geliştirerek sizinle tekrar iletişime geçebilir ve sizinle e, başlamak isteyebilir. Yani bu siz kabul edersiniz etmezsiniz. Yani bununla ilgili sizi de sosyal medyadan stokluyor olabilir. Artı yakın çevresiyle ilgili sizinle ilgili konuşuyor olabilir ve insanlar ya aslında bak o şöyle bir insandı, sen onu kaçırdın, böyle böyle, yani artık kaçırma bak şu an çok iyi durumda, işte şöyle böyle onu gazlıyor olabilir. Bunu da unutmayın. Evet, burayı da topluyoruz. İş, aşk dedik. Hadi sağlığa bakalım. Kolektifte beni dinleyen arkadaşlarım. Biraz da şöyle karıştırayım. Çok şey yapamıyorum. Ellerim küçük ya, desteleri çok karıştıramıyorum. Şimdi gelelim sağlık konusunda sizleri ne bekliyor? Şuradan açayım ben. Oo, kılıç yedilisiyle açtık. Asa altılısı. Güç. Hmm. Savaş arabası. Şimdi yine burada iki tane yorum yapacağım. Gel şunu da açayım da böyle yorum yapayım. İki tane geldi. Tamam. Kupa onlusu, kupa prensi olur. Bu ne geldi? Kılıç onlusu. Hmm. Kader çarkı. Büyücü. Şimdi evet bir sağlık sorunu var. Bakın. Ee, bir, ve bu sağlık sorunu her neyse ameliyat durumu olacak olabilir ve siz korkacak olabilirsiniz. Şimdi burada iki tane şey var. Bir, farklı doktorlardan farklı bakış açıları almak. Bir de bu ameliyat konusu her neyse biraz aileden gelen bir şey, yani aileden miras kalan bir hastalık da olabilir. Ee, ama hiç korkmayın. Bakın güç, kader çarkı, savaş arabası, büyücü. Yani sağlığınıza kavuşuyorsunuz. Kadersel plandan, yani hatta bu e, sağlık konusu her neyse ameliyat olmaya karar verdiğinizde ya da ameliyatsız bir tedavi, artık bu doktorunuzla sizin aranızdaki konu. Her neye karar verirseniz bakın çok hızlı bir şekilde güçleneceksiniz ve ayağa kalkacaksınız. Çok sürmeyecek yani. İyileşme süreci hızlı olacak.
Muhteşem. Bununla ilgili dua dilekte bulunun. E, gökyüzü çok muhteşem ve açık. Yani şu an Ramazan dolayısıyla gayet gökyüzü açık. Şimdi tekrardan şöyle bir şey açacağım. Ve kolektifte beni dinleyen arkadaşıma ne öneride bulunursun? Önce şunları bir açalım. Siz bunlardan birini seçebilirsiniz. Bu üç e, dest şeyden, desteden birini seçebilirsiniz. Ya da üçünü de dinleyebilirsiniz. Bakalım beni kolektifte dinleyen arkadaşımı neler bekliyor? Neye ihtiyacın, neyi duymaya ihtiyacınız var? Seçtiğiniz yere göre mesela bu buraya gelmek istedi. Hadi orası olsun. Demek ki oraya gelmesi gerekiyormuş. Bir de şunu açalım. Desteleri de kötü kullanıyorum ya. Neyse şunlar şöyle olsun. Şimdi bir de astroloji kehanet kartlarından da birer kart seçeceğim. Bunları çok seviyorum. Çok nokta atışı yapıyor yani. Bayılıyorum ben bunlara. İnşallah siz de beğeniyorsunuzdur. Lütfen yorumlara yazın ya. Ben kanalın büyümesini istiyorum. <laughs> Lütfen rica ediyorum. Ee, güç, kupa yedilisi, kupa üçlüsü. Şimdi sevgili arkadaşlarım, hadi şunu da açalım. Uranüs retrosu. Enerjimi öngörülere saklıyorum. Şimdi birden fazla işte çalışanlar, sanatın herhangi bir dalında çalışanlar, evlenmek isteyenler, düğün organizasyonu vesaire bu şeylerde çalışanlar, kafe sektörü vesaire, bunlar böyle e, işleri olanlar için bakın güçleneceğiniz bir zamana geldiniz. E, ortaklı işler yapıyorsanız e, bunları aranızda kutlamalar yapıyorsunuz. Ya biz neler yaptık, neler başardık diye. Uranüs retrosu da, Uranüs sıra dışı bir şeydir. Yani e, sıra dışıdır, aniden gelen konu ve kavramlardır. Bunlara hazırlıklı olun ve enerjimi öngörülere saklıyorum diyor. Yani e, bir şey aniden geldiğinde hayrınıza olduğunu bilin. Şimdi buraya gelelim. Bu, bu desteği seçenler için ne söyleyelim? Kılıç beşlisi, değnek kralı, değnek ikilisi. Şimdi <clears throat> kılıç beşlisi bize ne söylüyor? Şimdi bur burasında konu belirlemedim. Yani sadece neyi duymaya ihtiyacınız var olarak söyledim ya. Şimdi bakın çatışmalar. Şimdi bazı arkadaşlarımız etrafındaki insanlarla çatışabilir. Bazıları da e, kendi içlerindeki egoyla, egoyla bir, çünkü ego kaybettirir ya. O nedenle kendi egosunu e, bir dizginlemeye çalışacak olabilir. E, bununla ilgili bir çalışma yapacak olabilirler burayı seçenler. Bunun dışında dış etkendeki insanlarla e, mücadele ediyor olabilirler ya da edecek olabilirler. Bunun için de yani kart diyor ki madem eğer sen iş ya da özel hayatında bir adım atmak istiyorsan bekleme, harekete geç diyor. Kova burcu. Plüton da Kova'ya geçti biliyorsunuz. Özgünlüğüme sahip çıkıyor ve fikirlerime saygıyla yaklaşıyorum. Yani burada sizi eleştiren insanlar varsa ben buyum, ister beğen ister beğenmeyin diyebilirsiniz. Kova özgürlüktür ama bunun dışında karşındaki insanın da özgürlüğüne saygı duymak, fikirlerine saygı duymak çok önemli. Yani kısacası ben size karışmıyorum, siz de lütfen bana karışmayın. Yani bu sınırı koymak çok çok önemli. Şimdi buraya geldik. Burayı seçen arkadaşlarımız. Tılsım beşlisi, tılsım yedilisi Aziz. Oo, burası o kadar anlamlı çıktı ki bakın. Yalnız kalan arkadaşlar. Artık bekleme süresi bitiyor. Gördünüz mü? Evlilik, evlilik geliyor. Bakalım bu ne? Mars. İradem cesaretimle ittifak içinde. Artık harekete geçmek, evlilik teklifi yapmak isteyenler. Artık Mars zaten Yengeç Burcu'ndaki retrosunu tamamladı, düze geçti. Ee, artık bu evlenme teklifine, bu, bu sadece evlilik demeyelim ama şimdi Tılsım Beşlisi ikisini de söylüyor. Yani evlenmek isteyenler evlenebilir. Artık bunun için harekete geçme zamanı. Yani Mars diyor ki artık harekete geç, bekleme zamanı bitti diyor. Yani iş kurmak isteyenler e, ya da bir işe girmek isteyenler, artık hayatınızda her neyse, neyi duymaya ihtiyacınız varsa burası söylüyor. Artık bu bekleme dönemi bitti. Yalnız mıydın? Bitti. İşin mi yoktu, paran mı yoktu? Bitti. İlahi koruman var, harekete geç. Ay çok güzel çıktı, bayıldım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Lütfen beğeni yapmayı, abone olmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.